Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlık Podcast'in elli dördüncü bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Bu bölüm için aklımda farklı bir konu vardı aslında. Ancak yeni gerçekleşen bir olay sonrası söyleyeceklerimi ertelemeyeyim dedim. Bu hafta mimarların bulunduğu bir WhatsApp grubunda bir tartışma oldu. Tabii ki kişi isimlerini geçirmeyeceğim ama ben de tartışmanın içindeydim ve genel tabloyla alakalı söyleyeceklerim olacak. Ha, niyetim kimseyi işaret etmek, şahsı adına yargılamak vesaire de değil. Bunu da daha başlamadan belirtmiş olayım. Daha öncesinde niyet okumaya çalışanlar oldu çünkü. Önden amacımın sektörde yaygınlaşmış tavırlar üzerine konuşmak olduğunu belirteyim. Neyse, biri o grupta uygun fiyata üç D renderci arayışı olduğundan bahsetti. Sonrasında başka bir kişi uygun fiyata ne demek, herkesin hakkını verin lütfen dedi. Çok haklı, aynen öyle. Fakat sonrasında başka biri siz on yıllık mimara elli bin lira maaş veren kişi değil misiniz deyince tartışma başlamış oldu aslında. O kişi sonrasında zam yaptığını söyledi ve başka birileri başvuranlar o fiyatı niye kabul ediyorlar, o kısmı da eleştirmek lazım deyince o noktada ben de kendimi tutamayıp şunu belirttim. Konuşmayı gerçekleştiren şahısları tanımıyorum. Onların özelinde de konuşmuyorum. Ancak konuya iki taraflı bakmak lazım. Yani evet, işveren kişiye hak ettiğinden az bir ücret teklif ediyor ve karşı taraf bunu kabul ediyor. İyi de neden kabul ediyor? Bunları sorgulamayacak mıyız? Hele ki bu devirde. E, ekonomi malum, geçim sıkıntısı var ciddi anlamda. İş bulmak zor. Süreç bu kadar sıkıntılıyken insanlar altı ay boş oturacağıma konu elli binse mesela elli bin kazanayım noktasında. Çünkü gerçekten geçinemiyorlar ve bir büyüktür sıfır. İşveren açısından bakalım. Ben demiyorum ki işveren milyonlar kazanırken çalışanına kuş kadar maaş veriyor. Ha, yapanlar da var. Görüyoruz, duyuyoruz. O tamamen onların vicdanına kalmış bir mesele. Fakat kendi yağıyla kavrulan bir ofiste projedeki kâr marjı çok düşükken onlar da kendilerince iş yükünü bölüp en optimal diyeceğim maaşı hesaplıyorlar belki de. İşte o noktada dengeli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Önceki bölümlerde biraz bahsetmiştim aslında. Bana kalırsa insan ilişkileri de maddiyat kadar önem taşıyor. Yani ben çalışanıma iyi ya da kötü maaş verdim ve bitti değil olay. Bana patronum istediğimin üç katı maaş versin ama sabahtan akşama mobbing yapsın, benim üzerimden egosunu tatmin etsin. Ne kadar durabilirim ve ne kadar verimli olabilirim ki ben orada? Mümkün mü yani? Tersini düşünelim. Hakkımın yenmediği fakat beni çok da mutlu etmediğini varsaydığımız bir maaşım olsun. Ancak ofisteki iletişim, çalışma biçimi iyi, bir şeyler öğreniyorsam ve bana değerli olduğum hissettirilirse kendi adıma ben orada çalışmaya devam ederim. Ki bir küçük ısıtıcı meselesi bölümünde anlattığım The Office diyeceğim. O ofiste durum aynen böyleydi. Ha, patron tarafından kendimi değerli hissetmiyordum ama hayatımda oradaki kadar iyi paslaşabilen, birbirini kollayan başka iş arkadaşlarım olmadı.
Ki dinleyenler bilir. Kendi özel hayatımda ne kadar zor bir dönemden geçtiğimden de bahsetmiştim. Onların desteklerini asla unutamam. Ve orada patron da gelgitliydi mesela. Azıcık maaşım vardı. Bırakın ev kirasını, sadece markete ve birkaç gün dışarı çıkmaya yeterdi. Öyle hayatımı geçirebileceğim bir miktar değildi yani. Bir sene boyunca o maaşa katlanma nedenim de çalışma arkadaşlarımdı. Onlar sayesinde öğrenebiliyordum da çünkü. Ya da bir durum olduğunda beni kolladıklarını hissediyordum. Ben de onlara aynısını yapıyordum. Ekip ruhu dediğiniz tam da böyle bir şey zaten. Ama nedense bizim sektörde bulmak çok zor ve bu beni gerçekten çok üzüyor. Bahsettiğim kişilerin İtalyan olması durumu değiştirmiyor bu arada. Sakın o algıya kapılmayın. Aralarından biri de Brezilyalı. Hatta en favorim de odur. Bir de onunla iki gurbetçi olduğumuzdan ayrı bir paylaşımımız da vardı aslında. O da mimardı. Yine bir küçük ısıtıcı meselesi bölümünde bahsetmiştim. Senior'ımızla beraber mimar olan üç kişiydik. sekiz kişilik ekibin kalanında da iç mimar ve entaslar vardı. Ondan dolayı da bir ayrı yakındık. Aa, ondan bahsederken bildirimi geldi. <laughs> Temiz kalplim ya. Keşke bu podcastleri dinleyip anlayabilse. Neyse. O hala orada çalışıyor sanırım. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama gerçi o zamanlarda da ben her patlamaya yakın olduğumda Begüm sakin ol, boş ver, boş ver diye beni sakinleştirmeye çalışırdı. Minnoş biri. O olayları daha farklı absorbe edebildiğinden orada belki de, bilemiyorum. Neyse dağılmayayım. Bu ekip ruhunun onların nereli olduğuyla bir alakası yok diyordum. Çünkü Milano'da ondan sonraki iş deneyimimde her ne kadar insanların görgü seviyesi çok daha yukarıda ve genel ortam beni mutlu ediyor olsa da nasıl sinsi sinsi kuyumun kazıldığını anlatacağım önümüzdeki bölümlerde. Türkiye'dekilere de Realite yüz bir bölümünde değinmiştim az çok. Yani olay kişinin nereli olduğuna değil, bir birey olarak kendini ne derece yetiştirebildiğine, büyüdükçe küçülebilme kapasitesine, egosunun boyunduruğu altına girmemesine ve en önemlisi merhamet ve vicdan sahibi olmasına bakıyor bana kalırsa. İnsanları eşek gibi çalıştırıp azıcık maaş verip gece evine gelip rahat uyuyabiliyorsan oralarda sıkıntı var. Ha ama sen de sıkıntı çekiyorsan ve o ipi hep birlikte göğüslüyorsanız şahane. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. O zaman birlik oluyor işte. Aidiyet başlıyor hatta. Üzerine konuşmak istediğim bir başka konuysa aslında kişinin kendisiyle alakalı ancak bahsetme ihtiyacı duyuyorum. Başta anlattığım tartışma yazılanlardan sonra uzadı gitti. Ancak belli noktalarda ben kendi adıma her ne kadar durumu ortada tutmaya çalışsam da konunun muhatabı kişi seviyeyi başka noktalara çekti. Hatta yine dayanamayıp bu tablonun ne kadar üzücü olduğunu yazdım. Başka şeyler de yazdım da şimdi o kadar detaylı <laughs> anlatmayayım burada. Ne oldu ki diyeceksiniz. Karşısındaki muhatabına kendisinin X alanda çalıştığını söylerken yoksa siz Y alanında mı çizimler yapıyorsunuz diye alaycı ve aşağılayıcı bir tavır takındı. Ve bu şey değil hani mesaj tonu anlaşılmaz belki yanlış anlaşılmıştır falan. Yok, gayet net bir mesajdı. Herkes de anladı ve sonrası koptu zaten. Ya Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz tam olarak? Hani küçük dağları mı yaratıyorsunuz? Bir süper gücünüz mü var ve haberimiz mi yok? Nedir sizi kendi dünyanızda bu kadar üstün kılan? Bir kişi saygı çerçevesinde bir şeyler söyledi ve bunu kabul etmediniz diye illa çirkinleşmek mi sizin silahınız? Yazık, çok yazık. Bunu diyen kişi tanınan biri de değil bu arada. Hani starlarımızdan güç zehirlenmesi yaşayanlardan biri gibi de düşünmeyin. O yine belki minik bir derecede anlaşılabilir. Hani sanatçı kaprisi gibi bir şey. Mantıklı değil, doğru değil ama bir anlama oturtabilirim onu kafamda. Ya mimarlığın hiçbir alanında bir kişi başka bir kişiyi küçümseyemez. Küçümsememeli. Sen gider dünyanın önde gelen markalarının ofislerini yaparsın belki. Başka biri kent mobilyası üretir, pavilyon tasarlar. İkisi de emektir, ikisi de tasarımdır. Ha yok mu? Ay ben muhteşemim, benim tasarımlarım tek bir markayım diyen ama altın varaklı nikah salonu tadında tasarımlar ortaya çıkaran. Var ama onu yapana gidip yüzüne saygısızlık etmem ben mesela. Eğer ikili bir diyalogumuz olacaksa saygı çerçevesi içinde yürütürüm. Uzlaşamıyorsak da orada bırakırım. Bir çabaya girmek yersiz olacaktır. Ya şu anda mesela güncel durumda yani içinde bulunduğum bir kentsel dönüşüm sürecinde ki Kentsel Dönüşemeyenler serisine ismini veren ilham noktasıdır. Dönüşemiyor çünkü asla. Alenen salak yerine konduğumu hissediyorum. Ya konulamıyorum aslında. Tepkim de gayet net ama diğer kat maliklerinden bir destek olmayınca tek ses çıkaran benim ve şahsi fikrim olarak hak yenildiğini düşünüyorum. İçimde tuttuğum duygularımla çirkinleşmeyi seçip öyle bir çirkinleşebilirim ki ama kime ne yararı var? Bana ne getirecek? Kaldı ki ben zaten sonra olaydan kopar kendi tavrımı yargılarım. Başta kendime saygısızlıktır çünkü. Böyle durumlarda da diyelim ki karşı taraf çirkinleşti. Bırakın devam etsin. Herkes kendini belli etmiş olur. Eden de kendini eder. Bu arada o süreçle ilgili henüz bir şey konuşmuyorum. Gözlemliyorum, izliyorum. Neler olacak inanın merak ediyorum. Umarım günün sonunda şaşırırım. O kadar dua ediyorum ki buna. Ve öyle bir proje olur ki gider ben onlara derim. Ya haksızlık etmişim, hiç böyle düşünmedim kusura bakmayın diye. Umarım yani. Ama hiç zannetmiyorum. Tadımı çok kaçırıyor. Neyse. Bunlardan konuşunca aklıma bir iki haftadır birinin üzerinden devam eden bir karalama da geldi. Maruz kalan kişi sosyal medyadan duyurmadığı sürece benim burada detaylarını vermem doğru olmaz. Ancak hakkında karalama yapılan, yapan kişiyi çoktan bulmuş ve yüzüne karşı da benim bulunduğum bir toplulukta söylemişti. Karalama yapan da kaygıları olduğundan bahsedince neden önce gidip kendisine sormadınız diye sorduğumda ne soracağım canım dedi. Bu kadar basit mi insanların üzerine oynamak? Senin samimiyetin olsa, gerçekten bir şeyleri anlamak olsa derdin, gider o kişiye sorarsın başta diğer insanlara yaymadan önce, değil mi? Ama bu At çamuru izi kalsın demek. Ne kadar üzücü. Pişmanlık duyulmaması daha da üzücü diyeceğim ama zaten pişmanlık duyacak insan buna kalkışmaz. Ben olsam deli ederim kendimi hakkına girdim diye. Mobbingin mega hali bu baktığınızda. Konunun muhatapları belki dinliyorlardır. Durumu ifşalarsa ben de burada anlatmaktan memnuniyet duyarım. Onu da söylemiş olayım. Birkaç ay önce de hatırlarsanız Escape from Sofa'nın ifşaladığı proje çalınması hakkında konuşmuştum. Çalmayın Esinlenin bölümünde. Burada ya da sosyal medyada hiç bahsetmedim. Ancak yeri gelmişken aslında bu yoktu, içimden geldi, söylemiş olayım. Benim bölüm sonrasında oradaki karşı taraf bana tebligat gönderip yalan söylediğimi, özür videosu yayınlamazsam bana dava açacaklarını iddia etmişlerdi. Karşı tebligat gönderip yalan söylemediğimin şahitlik kanıtı olduğunu söyleyip diğer argümanlarına da özel cevaplar verince davaya gerek duymadılar sanırım. Yani hayat gerçekten böyle unicorn dünyası şeklinde toz pembe devam etmiyor. İyi okullarda okuyup iyi ofislerde çalışmak yeterli değil. Ki bahsettiğimiz iyi ne? O bile tartışılıyor. Ya bırakın mimarları, ustaları düşünün. Öyle ustam var ki tek tek yaptıklarını sıralıyor. Size de bize de sıkıntı olmasın diyor. Ama yine öylesini gördüm ki daha bana bakarken ha, bu beni dolandıracak belli diyorum. Bir dediği bir dediğini tutmuyor çünkü. Yani mesele meslekten bağımsız, insan olmakta. Yoksa ben kimim ve ne haddime bunları burada söylüyorum ya da söyleme ihtiyacı hissediyorum, değil mi? Ama sakın umutsuzca herkes böyle bu insanlardan bir bok olmaz modlarına girmeyin. Onlar da kendilerinin farkındalar. Maskeleri var, o da yerseniz. He he deyin, eyleyin. O zaman sinirleniyorlar. Gerçek benlikleri çıkıyor. Yani size, bana gerek kalmıyor. Kendi kendilerini ortamlardan dışlatmış oluyorlar zaten. Herkes de her şeyi farkında oluyor. İşte böyle bir şeyler. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.